Yıllardır bu yirmi yıldır ben bu işi yapıyorum, yün işi yapıyorum. Eskiden yünlerimiz çok kıymetliydi. Kilosu iki buçukta o zaman, yani yünle sade yağ arası fiyatı hepsi aynıydı. Şu an sade yağ kilosu yüz T L, yün kilosu iki buçuk T L.
Çok kıymetten düşmüş. Şimdi eskiden o zaman e, şey vardı. Mesela yün kıymetiydi. Düğünler vardı o zaman. Bu elyaf elyaf yoktu. Dışarıdan bu kanepeler millet almıyordu. Sade koyun yünü alıyordu. Bizim sade Siverek yünü alıyordu. Ha, bizim bu Siverek yününün gitmemesinin sebebi de burada fabrikaların alımı olmamasıdır. Mesela burada normalde fabrikada bir yün alsaydı, alımı olsaydı belki bunun değeri şu an beş T L olurdu. E, fabrika olmadığı zaman da değersizdir. Zaten bu Covid on dokuzdan dolayı da dükkanlar hepsi kapalıdır. E, millet de biraz sıkıntılıdır. Sıkıntıdan dolayı, parasızlıktan dolayı kimse alışveriş yapmıyor. Yün de değeri düşmüş. Yani millet de mağduriyettir. İşte bu Covid on dokuzdan dolayı da işte millet bir alımı olmuyor yani. Abi canım zaten bizim bu düğünlerin sayesinde biz bu yünü şey yapıyoruz. O zaman düğünler olmadığı zaman kimse bu yünü almaz da. Da şimdi dese ki biz fabrika versek fabrika da yok. Yani dışarıya da gitmiyor bu yün. Sadece Siverek bölgesinde, ondan sonra köylerde alımları oluyor. Millet gelip kendine alıyor. Yoksa hiç herhangi bir sıkıntısı da yok yani.
Şimdi bu piya, laylon çıkmış, piya, elyaf, e, kanepe, koltuk, sünger, yataş bunlar çıktıktan sonra bu bizim Siverek yünü değerden düştü. Şu anda mal hepsi çöpe gidiyor. Yani kimse yapmıyor yani.
Peki ne kadara gidiyor şimdi?
Şimdi çoğu çok biz diyor yandır. Çöpe gitsin. Şimdi mal kıymetsiz olduktan sonra çöpe gidecek. Ama bu kanepe, sünger çıktıktan sonra bu çöpe gidiyor. Kanepe olmasaydı bu yün kilosu şu anda yüz lira. yüz T L.
Sağlık aç sağlık açısından nasıl? Yün mü onlar?
Sağlıktan bizim Siverek yünü. En sağlıklı yündür.
Evet.
Her şeyde sağlıklı. Ama bu, bu yabancı yün çıktıktan sonra maalesef bu bizim sağlığımıza da çok zararlıdır.